Delikanlı yaşımda coştum. Vatan topraklarına koştum. Sol yanım memleketime aşık, sağ yanım tahtada ışık. Namluların ucundayken yaşamım, kardeşliğe kalem kuşandım. Kavgalara isyan etti onurum, gönüllere barış ekti duruşum. Kardelenlerden çiçek derdim, kardeşliğe yıllarca tohum ektim. Karanlığa savaş açan gençliğimi, aydınlık için kurban verdim. Güneşli günlere ulaşmak için gurbette hasretler çektim. Yalın ayaklı çocukları bayramlarıma şeker ettim. Doğru, doğru yaralarım çok derin. Siz beni düştü zannetmeyin. Yüreğimin acısı onurumdandır. Direncim hayata duruşumdandır. Mutlu bayramlar görsün diye canım memleketime kurbandır.